Arkadaşlar bu gideceğimiz yer Kapuz Kanyon'un arkası herhalde. Aleykümselam. Bir de çıkışımız var. Of.
Biz deliyiz, bunlar bizden deli. Arabayla gelmiş.
<laughs> Araba nasıl gelmiş buraya lan?
Anlamadım.
Onu bunu bilmiyorum ama şu ekipmanları çıkarmam lazım benim.
Bize dediler ki sizin orada biz aracı, bize dediler ki yukarıdakiler köylüler. Siz oraya ne girebilirsiniz ne çıkabilirsiniz.
Yani arıcıların olduğu yerde bir grup vardı.
Siz hayatta aşağı inemezsiniz diyordu. Motor ineceği şekilde değil değil mi?
Çok mu kötü?
Nerede var? Ve şu anda aşağıdayız.
Biz, biz şu anda aşağıdayız ve onlara bir selam vermeyi düşünüyoruz. Onların mesafesi de şurada. Neredeymiş bakalım. Hemen bakalım, yakınlaştıralım. Arkadaşlar zoom'umuzu da yaptık, görüyorsunuz. Bir selam verip geleceğiz.
Girdik. Ne motoruyla? O zaman gel, siz tecrübeli olmuş artık. Siz de bizim gibisiniz. Yok, biz hep yukarıdan izliyorduk da dedik ki bir gün bu suya gider miyiz? Yıllardır. Bugün de dedik bir gidelim bakalım. Çok kötü. Çok kötü, normal motorla çıkamaz.
Bir de mısır getirmiştik yanımızda. Bu manzaranın tadında varsa yoksa en güzeli bu bence. Şu manzaraya bakar mısın? Güzel.
Sen Enes Batur'a çok benziyorsun ya.
Allah Allah.
<laughs> Hep böyle gezer misiniz?
Geziyoruz ya. Eskisi gibi değil ama. Eskiden delik kalmadı.
Hızlı yaşadın çabuk yoruldun derler.
<laughs> Siz böyle YouTube'a falan sıkıntı olmaz değil mi?
Yo yo. Ne sıkıntı oldu.
Yeri belli etmezsen olmaz.
<laughs> Herkes üşüşmesin.
Ha burayı mı? Burayı çektik ama.
Diyor ki sıkıntı olmaz, videoyu bir paylaşıyoruz ondan sonra peşimizi
Paylaşsan da zaten gelemezler ya.
Hmm.
bırakmıyorlar. Yok.
Ha senin ben. Hayda. Ulan helal olsun. Nasıl çıktı? <laughs> Eyvallah. Yer burası. Çok ürkütücü. Karanlıkta. Yan yana giderim. Ben toz içinde kalıyorum.
Tamam.
Yolda mı kaldınız?
Yo yo toz yapıyoruz ya.
<laughs> Devam edin, sıkıntı yok. O zaman önden gidelim biz. Onlar da anladı. Hadi şuradan bir bakalım açıya. Çok iyi. Gitmediniz, gelmediniz değil mi?
Buradan geldik ya.
Buradan çıktık da çıkarken neydi de?
Buradan
Buradan çıktıysanız
Eşref buradan gelebilir misin?
altı değmesi iyi.
Eşref bu işlerin adamı.
Eşref Tek. Hadi. Ya helal olsun. Böyle bir arabaya sahip olmak lazım ya.
Maşallah.
Maşallah maşallah. Yolda kalmayın.
Biz de buradan geliyoruz.
Bu bizim ikinci arabamız. Ondan önce de yine Daihatsu vardı.
Öyle mi?
Evet. En iyi dört çarpı dört Japon arabası.
Bayağı kaliteli bir Yok belli zaten. Ben o aşağıda görünce anladım.
Şimdi biz motorla buradan çıkabilir miyiz?
Çıkabilirsiniz. Çıkarsın sizin için. Bir ağırda kalsana.
Gel sen.
İttirelim mi?
Yo bo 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 bo.
Evet.
Buraya bir taş mı koysam Eşref? Bekle.
An itibariyle burada kaldık.
Aynen.
Eşref bekle.
Tamam, çukur yere koyacağız.
Şuraya koyacağım. Tekerlek şurada dönüyor. Bekle. Ben bir iki tane daha koyayım.
Ben de koyayım mı?
Yolumuza taş mı koyuyorsun?
<laughs>
Bekle.
Şunu koyuyorum.
Evet.
Dur, tamam gel. Yavaş gel, yavaş gel. Ha. Çık. Tamam, kurtardı abi. Taşla kurtardı.
Çok iyi. <laughs> Düşme lan. Orada mı kaldın? Bir anda geri geri gel, bir daha bir daha bir daha çık. Tuncay kaldı. Geleyim mi? Babacım. Baba. Ses. Ha baba, biz bir yere geldik de burada telefonlar çekmiyor. Burada telefon çekmiyor o yüzden. Şimdi ben onun motorunu alacağım, o yürüyerek gelecek. Evet. Biraz yürüsün. <laughs> Geçtik.
<laughs> İyi çıktı.
<laughs> Her şey için teşekkür ediyorum.
Rica ederiz. Kendinize iyi bakın. Sağ olun.
Sizi bekliyoruz. Evet, öyle yapın. Allah razı olsun.
Kurtuluş yok.
İyi akşamlar. Sizin de abim. Teşekkür ederim.
Hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar dileriz. Hayır. Bugünü de böyle yedik. Giriş biraz e, kolay oldu ama çıkış çok zor.